Bir şehzade doğdu ama sıradan biri değildi. Kanuni'nin gölgesinde büyüdü, sessiz ve dikkatli. Bir ölümle gelen haber taht onun oldu. Kanla mühürlenen taht, beş kardeş, beş cellat. Haremde yükselen fısıltılar, devleti sarsan kararlar. Dışarıda düşmanlar, içeride tuzaklar. Bir karar binlerce hayat, sonsuz bir iz. Bu yalnızca bir hükümdarın değil, bir çağın hikayesi. Kardeş katliyle gelen padişah üçüncü Murad. dört Temmuz bin beş yüz kırk altıda Manisa'da doğdu. Babası ikinci Selim, annesi Nurbanu Sultan'dır. Manisa Sancak Beyliği sırasında eğitim gördü. Devlet işlerini küçük yaşta gözlemlemeye başladı. bin beş yüz yetmiş dörtte babası ikinci Selim'in ölüm haberini aldı. İstanbul'a çağrıldı. on beş Aralık bin beş yüz yetmiş dörtte Osmanlı tahtına çıktı. Osmanlı'nın on ikinci padişahı oldu. Tahta çıktığında beş kardeşini boğdurttu. Osmanlı tarihinin ilk büyük şehzade katliamı olarak kayda geçti. Safiye Sultan ile evlendi. Haremde büyük nüfus kazanan bir kadın olarak yönetimde etkili oldu. Şehzade Mehmet bin beş yüz altmış altıda doğdu. Tahtın geleceği olarak yetiştirildi. Safevilerle ilişkiler gerildi. Doğu sınırında çatışmalar başladı. Lala Mustafa Paşa komutasındaki ordu İran'a karşı sefere çıktı. Kafkasya bölgesinde büyük çatışmalar yaşandı. bin beş yüz yetmiş sekizde Tiflis ve Şirvan Osmanlı topraklarına katıldı. Kafkasya hakimiyeti genişledi. Kırım Hanlığı'nda taht mücadeleleri Osmanlı'yı zorladı. üçüncü Murat müdahale etti. Osmanlı, Hint Okyanusu'nda Portekiz'e karşı seferler düzenledi ama kalıcı başarı sağlanamadı. üçüncü Murad İstanbul'a meşalelerle giriş yaptı. Halk büyük coşku gösterdi. Sokollu Mehmet Paşa, üçüncü Murat döneminin başlarında devleti ayakta tuttu. Ancak etkisi giderek azaldı. Sokollu Mehmet Paşa bin beş yüz yetmiş dokuzda bir suikast sonucu öldürüldü. Osmanlı yönetiminde büyük bir boşluk doğdu. Sokollu'nun ölümünden sonra Safiye Sultan ve Nurbanu Sultan sarayda etkili olmaya başladı. Ferhat Paşa İran'a karşı sefere çıktı. Osmanlı ordusu Tebriz'e kadar ilerledi. Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ulaştı. Tebriz, Gürcistan ve Dağıstan Osmanlı'ya geçti. üçüncü Murat döneminde astronomi, tıp ve mimaride ilerleme sürdü. Tahta çıkarken dağıtılan cülus bahşişleri hazineyi zorladı. Yeniçeriler zamanla daha fazla baskı kurdu. üçüncü Murad'ın yüzden fazla çocuğu olduğu rivayet edilir. Haremdeki bu artış devlet içinde dedikodulara yol açtı. Dönemin şeyhleri saray kararlarında etkili olmaya başladı. Özellikle Şeyh Şüca gibi isimler ön plana çıktı. İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth ile mektuplaştı. Osmanlı-İngiliz ticareti arttı. Yeniçeriler disiplinsizleşti, rüşvet ve çıkar çatışmaları arttı. Saray kontrolü zorlaştı. Vergi artışları ve bozulmuş düzen Anadolu'da huzursuzluk yarattı. Yerel isyanlar baş gösterdi. Yaşamının son yıllarında ağırlaştı. Ruhsal olarak içine kapanmıştı. Saraydan çıkmamaya başladı. üçüncü Murat bin beş yüz doksan beşte İstanbul'da vefat etti. yirmi yıl süren saltanatı sona erdi. üçüncü Murad'ın naaşı Ayasofya'nın avlusundaki türbesine defnedildi. Tahta çıktı, kardeşlerini boğdurttu, İmparatorluğu büyüttü ama sarayın içinde irade tükendi.
Daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutmayın.